Merhaba sevgili oğlaklar. Çocuklarınız ya da ailenizin genç üyeleri sizden ilgi bekliyor olabilir. Bugün günlük işleriniz arasında onlarla özel paylaşımlar yapmak için vakit ayırabilirsiniz. Açık hava bir mekana veya parka gitmek size de çok iyi gelecektir. Bugün 19 Temmuz 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Ay 3.47'de Başak Burcu'na geçecek. Ay Başak Burcu'nda ilerlerken günlük rutinler, beslenme, sağlık, hijyen, iş, hizmet konuları ön plana çıkabilir. Ay sabah erken saatlerde Venüs'e kavuşacak. Aile, ilişkiler, kadınlarla ilgili etkiler yoğunlaşabilir. Güzellik, estetik ve kişisel bakım çalışmaları da yapabiliriz. Akşam saatlerinde Ay Balık burcundaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Duygusal ve hassas enerjiler bizi sanat ve ruhsal konulara yönlendirebilir. Ruh halimiz değişken, kararsız ve melankolik olabilir. Bugün sevgi, aşk, ilişkiler gezegeni Venüs Başak Burcu'na geçecek. Venüs Başak Burcu'nda düşüktür. Sevgi ve ilişkilerde daha mantıklı ve hesaplı davranışlar artabilir. Yaşamın daha somut, pratik ve maddi değerlerine yönelebiliriz. Venüs 25 Temmuz'da Başak Burcu'nda retro harekete başlayacak.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz